İnsanların birbirleri üzerindeki emeklerine ve bununla birlikte birbirleri üzerindeki haklarına kul hakkı denir. Bu tanıma göre maddi manevi ne çok şeyi kapsadığını düşünebiliyor musunuz? Hırsızlıktan tutun da yetim ya da öksüz hakkı yemeye, anne babaya kötü davranmaktan tutun da gıybete ya da çekiştirmeye, iftiradan tutun da bir insanı alay konusu etmeye, yalandan tutun da bir insanın malına zarar vermeye ya da şerefine leke sürmeye kadar birçok konuyu içinde barındırır. İnsanoğluyuz elbette. Hata yapmamamız imkansız. Yaşantımız boyunca en az bir, belki de birçok kez birilerinin hakkını ihlal etmişliğimiz, birilerinin hakkına girmişliğimiz mutlaka vardır. Eğer üzerimizde hakları kalsın istemiyorsak aslında bunun telafisi çok kolay. Helalleşmek. Birçok şeyi bilinçli yapanların bu yaptıkları şeylerden dolayı insanları nasıl üzdüklerinin farkına varıp da onlardan helallik isteyeceklerini hiç zannetmiyorum. Eğer ilerleyen zamanlarda bir mucize olup da kendilerini olgunlaştırabilirlerse belki. Böyle bir hakkın varlığını düşünebilseler zaten bu şekilde davranmazlar. Bu tip insanlara baktığımızda kimi zaman yüreklerindeki, ruhlarındaki ezik yanları başkalarının başına gelen üzücü olaylara sevindikleri yetmiyormuş gibi bir de bunun dedikodusunu yaparak kapatmaya çalıştıklarını, kimi zaman kendilerinde olan birçok yanlışı başka birilerinin en ufak yanlışını dillendirerek yok etmeye çalıştıklarını, kimi zaman da kendilerinden üstün gördükleri insanları alçaltabilmek adına nasıl da iftira attıklarını ve bundan da açıkçası büyük zevk aldıklarını görmek mümkün. Böyle insanlara doğruyu anlatıyor olsak da bunu idrak edebileceklerini nasıl düşünebiliriz ki? Benim burada anlattıklarımı anlayacaklarını düşündüklerim hatalarını bilerek isteyerek yapanlar değil. Hatalarını bilmeden, istemeden, düşünemeden yapanlar. Ya da bir şeyi bilinçli olarak yapmış olsalar dahi, birilerinin hakkına bilinçli bir şekilde girmiş olsalar dahi bundan pişmanlık duyup da yüreklerinin, ruhlarının bir tarafında rahatsızlık duyanlar. Hepimiz hata yapabiliriz. Önemli olan en yakın kavşaktan dönebilmek, doğruya doğru yol alabilmek. Zaten insanlar birbirlerine açık olduktan sonra bazı şeyleri telafi etmek gerçekten çok kolay. Bunun en kolay yoluysa haksızlık yaptığınıza inandığınız, kalben kendinizi huzursuz hissettiğiniz insanları gözden geçirip, karşılarına çıkıp her şeyi anlatıp itiraf edip özür diledikten sonra helallik istemek.
Yaptığınız şeyden belki haberleri bile yok ama bunu sizden duyup da haklarını helal ederlerse mükemmel bir gönül rahatlığına kavuşacaksınız. Ya da kırdığınız, üzdüğünüz, kırıldığınızı ve üzüldüğünüzü düşündüğünüz ve belki de bu sebepten dolayı yıllardır görüşmediğiniz anne ve babanızı arayıp da helallik istemek hem bu küslüklerin ortadan kalkmasına hem de sonsuz bir mutluluğa neden olacak. Siz elinizden geleni yapmış olmanın ferahlığını yaşayacaksınız. Karşı taraf sizi affetmemiş olsa dahi doğru yapmış olduğunuz şeyin ferahlığında ve bundan sonraki adımları onlara bırakmış olmanın huzurunda olacaksınız. Hem helalleşmek için illaki kötü olayların, üzüntü veren durumların olmasına gerek yok. Kendimden örnek vermem gerekirse tanıdığım insanlar zaten bir yana çok fazla tanımasam bile aramızda ufacık bir selamlaşmanın ya da ufacık bir alışverişin olduğu insanlardan bile sürekli helallik isteyen birisiyim. Bu çevremde bazen çok garip karşılanır. Ama ben bunun hep huzuruyla yaşamışımdır. Ki düşünün, yıllardır bana yarenlik eden, maddi manevi her türlü desteği veren anne ve babamdan nasıl sürekli helallik istediğimi. Rahmetli babacığımı ve canım anneciğimi her görüşümde, her telefon konuşmamda bana kattıkları her bir değer için, bana yaptıkları her şey için onlardan helallik istememden dolayı bana kızıyorlardı. Biz sana hakkımızı helal etmeyecek olsak zaten yapar mıyız diyorlardı. Tekrar söylüyorum, Allah sonsuz kere razı olsun kendilerinden. Bana yaptıkları mükemmel anne ve babalık bir yana oturduğum eve kadar onlar almışlardır. Onlar sürekli helallik istememden dolayı bana kızmaya devam ede dursun. Ben de onlardan sürekli helallik istemeye devam ederken bir gün babacığım rahatsızlandı ve apar topar hastaneye kaldırıldı. Zaten 30 senedir kalp hastası ve 79 yaşında olan babacığımla o saatten sonra yoğun bakımda sadece bir kez görüşebildim. Buz gibi yoğun bakım odasında o öyle çaresiz yatarken onu üzmemek, hasta yatağında ölüyorsun hissini vermemek için son bir kez olsun helallik isteyemedim. Zaten çok kısa bir süre sonra kendisini kaybettik. Ama o son görüşümde, kendisini son görüşümde isteyemediğim helalliğin burukluğunu, ondan öncesinde istediğim binlerce helallik ve helal olsun sözleri yok etti.
Şimdi annem de kızmıyor bana artık. Sürekli helalleşiyoruz. Çünkü tecrübe ettik ki son anda hasta yatağında bir insana ölüyorsun hissini vermemek, onu üzmemek için helallik istenmiyormuş. Sevdikleriniz, sevenleriniz, üzerlerinde haklarınız olsun ya da olmasın, diyalog halinde bulunduğunuz herkesle helalleşin ve helalleşmiş olmanın huzuruna erişin lütfen. Bu vesileyle de tüm siz değerli dostlarım, üzerimde hakkınız olsun ya da olmasın, haklarınızı helal edin lütfen. Eğer benim de varsa sonuna kadar helal olsun. Mutlu bayramlar.